Merhaba arkadaşlar, kanalımın yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Ben İsmail, yeni bir gün, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere ikinci build'imi paylaşacağım ve bu build'i direkt doksan dokuz overall yapacağız arkadaşlar. dört yüz K V C harcayacağız neredeyse. Ama şunu göstermek istiyorum. Ben bu build'le harbiden rek'te oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de yapıyorum. Sordum, soruşturdum. Lockdown oynayan yayıncılara da chatlerine yazdım. Cevap verenler oldu, biraz anlatanlar oldu arkadaşlar. Onlardan biraz feyz aldım ve kendi build'imi bugün sizlerin karşısında yapacağım arkadaşlar. Videoyu geçmeden önce beğenmeyi, böyle build videoları daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beni Kick'ten takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım Rek'te de bu lockdown build'imle oynayabilirim arkadaşlar. Çünkü gruplarda her zaman yazıyorlar lockdown var mı, lockdown var mı? Ve ben hiç oynamadığım bir pozisyon ve oynamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden de bu build'i sizlerle paylaşacağım. Tabii ki cap breaker'larıma göre. Siz de bu build'i yaparken kendi cap breaker'larınıza göre yapabilirsiniz. Şimdi direkt videoya geçelim. Evet arkadaşlar, build'imizin ben cap breaker'larına kadar anlatacağım arkadaşlar. Cap breaker'ları da siz ayarlayın kendi bildiğinize göre. Ama ben size çok kolay bir şekilde anlatacağım. Midrange'imi seksen yedi yapacağım arkadaşlar. Üçlüğümü seksen üç. Perimetremi doksan dört. doksan dört perimetre. Hızım doksan. Full hızlı olmak istiyorum arkadaşlar çünkü guardlar çok hızlı. Strength'imi seksen beş yapıyorum. Steal'imi doksan bir. Block'umu yetmiş dört. Offensive rebound'umu çok oldu. yetmiş. Defensive elli beş. Vertical altmışta kalıyor arkadaşlar. Daha sonra yetmiş bir pas yapacağım. yetmiş bir gayet ideal, tam yerinde. Standing down. Dediğim gibi çoğu konuştuğum kişi ya da izlediğim kişi lockdown oynayan Amerika'da böyle yapıyor. Ben ne kadar doğru bilmiyorum ama doğru olduğunu inanıyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğüm gördüğüme göre. Ama tabii ki siz yapmayabilirsiniz arkadaşlar. yetmiş dört interior. Daha sonra free throw. Free throw. Şimdi burada neyimiz eksik? Bakmamla gerekiyor. Aynen. Close shot'ım, sorry. Close shot'ım. Şimdi gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. Speed with ball'u daha fazla arttırmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü bir şey bize bir şey vermiyor. Post kontrolde bize bir şey vermeyecek arkadaşlar. İsterseniz free throw'a verebilirsiniz. Ya da diyelim free throw'u düşürdünüz arkadaşlar, tamam mı? seksen yaptınız. İsterseniz pasınızı yükseltin ya da bloğunuzu ya da reboundunuzu ama bir şey vermiyor gördüğünüz gibi. Hiçbir şey vermiyor bize. İstersek layup verelim bir. Hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar. İhtiyacımız yok. Ben de bu yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya verdim. Çünkü verecek bir yerim yok. Çünkü cap breaker'larıma göre yaptığım için verecek bir yerim yok arkadaşlar. doksan. Ya da isterseniz siz şöyle yapabilirsiniz. Bakın seksen dokuz ya da seksen sekiz yapabilirsiniz. seksen beşe düşürebilirsiniz. Daha sonra İsterseniz rebound'a verirsiniz. Arkadaşlar size kalmış cidden. Cidden size kalmış arkadaşlar. Yani size kalmış. Ama ben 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 hızlı olmak istediğim için yaptık. Şimdi seksen sekiz ile şeyin arasında çok fark var mı doksanın? Muhtemelen yok arkadaşlar. Ama yine de ben öyle yaptım. Şimdi nerede kalmıştık? Aynen bunu düşürmem lazım. Aynen böyle arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Siz farklı yapabilirsiniz. Rec oynamıyorsanız free throw'u boş verebilirsiniz vesaire. Size kalmış arkadaşlar. Ben böyle yaptım. Şimdi cap breaker'lara gelelim. Birazdan da yapacağız zaten ama iki tane mid range'e vereceğim. Bunlar shooting cap breaker arkadaşlar. Bunlar sadece shooting cap breaker. Gördüğünüz gibi. Sonra daha sonra da perimetreme vereceğim. Şimdi devam edelim. Bildiğim bu. Kawhi Leonard, Shawn Marion, Denj Majle midir? Den Majerle, bilmiyorum ismini, neyse. Şimdi devam edelim. Evet arkadaşlar, Gatorade'i yaptım. Çünkü ben her zaman V C basmadan önce ilk Gatorade'imi yapıyorum. Şimdi gelelim önce build özelliklerine. Bakın arkadaşlar, sizlere glitch'i gösterdim. Öncelikle burada bunu seçeceğim. Zaten ben burada sadece dokuz yüz üçlüğüm kaldı arkadaşlar. sekiz yüz on dokuz kaldı gördüğünüz gibi. Onu da yapacağım. Ama benim zaten burada bir, burada bir cap breaker'ım geldi. Şimdi attribute'lara geliyoruz. R üçe basıyorum. Bakın daha gelmedi. Şimdi bekliyorum gelmesini. Halen gelmedi. Gelmesi lazım. Evet bakın şimdi sol üstte yedi cap breaker yazıyor. Şimdi ready yedi cap breaker'ın arkadaşlar, yedi cap breaker'ın ikisi sadece şut için arkadaşlar. Şut özelliğinden gelen. Şimdi fullüyoruz build'imizi. Bakın build'imizi fullüyoruz. Dediğim gibi siz kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Belki finishing'i daha fazla verirsiniz. Cap breaker'ınız fazladır. Hiç önemli değil. Size kalmış arkadaşlar. Benim gibi yapmanıza gerek yok ama ben yaptım. Şimdi burada da V C'yi basacağız. Devam edelim. Burada zaten bir nokta dört milyonum var arkadaşlar. Bakın üç yüz yetmiş dört K. Ben dört yüz K demişim ama yanlış, yanlış demişim. Bakın arkadaşlar. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi cap breaker'lara gelelim. Arkadaşlar buraya dörtgene basmanız lazım. Bakın sol altta set, set build specialization yazıyor cap breaker. bir, bakın iki. Tamam. Daha sonra ise burayı tamamladık. seksen dokuz midrange. Tamam mı? Yüklüyor. Şimdi beş tane kaldı. bir, iki, üç, dört, beş arkadaşlar. doksan dokuz perimetre. yedi tane cap breaker verdim. Gördüğünüz gibi. doksan dokuz perimetre, seksen dokuz midrange arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu build'imiz, build'imiz bitti arkadaşlar. Şimdi sizlere de kendi kullandığım, kullanacağım jump shot'u göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, jump shot'ım ise Ray Allen Base, Carmelo Anthony, Jay Green. Release'de kullanıyorum. Siz kendinize göre push'ta da kullanabilirsiniz. Size kalmış, ayarlayın. Release hızlı, yüzde elli Melo, yüzde elli A J Green arkadaşlar. A yüksek, yükseklik, A A artı hız ve A defensive immunity arkadaşlar. Timing stability ise B. Bu jump shot'u kullanacağım. Gördüğünüz gibi build'imi de karşınızda yaptım baştan sona kadar arkadaşlar. Sizlere bir de Pro iki Dribble Pull Up ve Alex Caruso Motion Style öneriyorum arkadaşlar. Bunlar zaten önemli değil. Belki pas olarak bunu kullanabiliriz. Böylelikle build'imi yaptım arkadaşlar. Sizlere gösterdim. Daha badge'lerini tam ayarlamadım arkadaşlar. Ayarlayacağım ama daha buraya bir tane daha gelecek şut olarak. Bu build'imiz doksan dokuz perimetre. Benim yaptığım bir build. Cap breaker'ları dediğim gibi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi, canlı yayında rec oynarken vesaire beni izlemek istiyorsanız denk gelirse bu build'le oynayacağım arkadaşlar. Kick'ten beni takip edebilirsiniz. Yeni bir videoda, yeni bir günde görüşmek üzere. Ben İsmail. Peace out.